Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün işleyeceğimiz konu Elon Musk'tan ilham almak ve Elon Musk'ın şu anda koronavirüsüyle ilgili yaptığı yardımlardan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız videoya başlayalım. Arkadaşlar Elon Musk, aslında biz hep Türkiye'de ne diyoruz? Elon Musk diyoruz. Ancak yurt dışında yabancı programları izlediğinizde ya da kendi videolarını izlediğinde onun ya da birçok sitcom filminde oynadı kendisi, aynı Donald Trump gibi. İzlediğinizde ona Elon dediklerini anlayacaksınız. Elon Musk dediklerini anlayacaksınız. Doğru telaffuzu odur çünkü. Peki kimdir bu Elon Musk? Biraz ondan bahsedelim. Elon Musk'ın ilk ve tek biyografisini yapan kişi Elon Musk'ın sorduğu ilk soru şuydu. Sizce ben deli miyim? Şimdi gerçekten de düşünüyoruz. Acaba bu adam gerçekten deli mi? Çünkü bu adam herkesin düşündüğünden çok farklı bir şeyi düşünüyor. Uzayı hedefliyor. Hadi gelin kimdir biraz onu bahsedelim. Önce kimdir, ne yapıyor? Şimdi bu kişi iki yüz ülkede geçerli bir ödeme sistemini kurdu. iki yüz ülke, ancak bu iki yüz ülkenin içinde maalesef biz yokuz. Firmanın adını söyleyince anlayacaksınız herhalde. PayPal. Bir ara PayPal sistemi Türkiye'de de vardı ama daha sonra herhalde iki üç yıl oluyor, belki de daha da fazla olabilir, emin değilim. Kendisini geri çekti. O dönemlerde çok güzel firmalar vardı Amerikalı. O firmalar da Türkiye'den kendisi ayağını çekmişti. O arada PayPal da kendi ayağını çekti. iki yüz ülkede geçerli bir ödeme sistemi olan bir firması vardı. Daha sonra bu firmayı bir buçuk milyar dolara sattı. bir buçuk milyar dolar, düşünebiliyor musunuz? Diğer başka borçları falan filan vardı. İşte giderleri vardı falan derken bu adamın yüz otuz beş milyon nakit doları kaldı cebinde. Cebine yüz otuz beş milyon nakit dolarını koyun. Bakın girişimci birisinden bahsediyorum. Şu anda PayPal'ı sattı. Daha sonra bu adam birazcık da üzerine koyarak üç tane firma açmaya karar verdi. yüz seksen milyon dolara. Bu yüz seksen milyon doların on milyon dolarını enerjiye yatırdı. Araştırın, enerji firmasının ismi Solar City. Hemen size ben şu Solar City ile ilgili bazı şeylerden bahsedeyim. Solar City'nin şöyle bir özelliği var efendim. Güneş enerjisini ön plana çıkartıyor ve şu cümleyi kullanıyor. Herkes bir gün evlerinde güneş enerjisi sayesinde ısınacak ve güneş enerjisi sayesinde de ışıkla aydınlanacak diyor Elon Musk. Ve şöyle bir şey üretiyor. Bir tane kiremit üretiyor ve bu kiremitin fiyatı normal kiremitin fiyatıyla eşdeğer. Yani pahalı değil. Ama kiremitin özelliğini söyleyeyim. Kiremitin yarısı normal kiremit, diğer yarısı güneş enerjisini emebilecek bazı materyaller bulunan bir kiremit. Ve bir gün diyor ki elbet insanlar çatısını değiştirmek zorunda kalacaklar. Zarar görecek çatı, işte yağmurdan, kardan, kıştan, kıyametten bozulacak, bir darbe alacak, çatıyı değiştirmek zorunda kalacaksın. İşte o zaman alacağın kiremit normal bir kiremit değil. O zaman alacağın kiremit Solar City'nin kiremiti olacak ve sen Güneş enerjisinden faydalanmaya başlayacaksın. Yani uzun metraj, uzun süreli bir hayal kuruyor ama bu hayalinde de gitgide başarıya ulaşıyor. Çünkü şu anda Amerika'da birçok evin çatısı Solar City'nin kiremitleriyle dolu. Daha sonra yetmiş milyon dolarına bir otomotiv şirketi kurmaya karar veriyor ve Tesla adıyla bir otomotiv şirketi kuruyor ve Tesla'nın özelliğini size tekrardan söyleyelim. Elektrikli arabalar üretiyor değil mi? Hatta inanamadık işte wow bu nedir harika falan filan dedik. Birçok elektrikli arabalar üretildi ancak Tesla bambaşkaydı. Maddi olarak biraz yüksek bir fiyatta. Şu anda tabii bir Tesla alma durumumuz yok Türkiye'de. En azından şu an bu videoyu çeken benim alma lüksüm ve izleyen çoğu insanın da lüksü yok. Daha sonra bu adamın yüz milyon doları kaldı. Bakın yüz milyon T L demiyorum ya da yüz T L demiyorum. yüz milyon dolar. İşte bu yüz milyon dolarla da SpaceX adı altında bir uzay firması kurdu. Çünkü amacı uzaya ulaşmak ve uzayda yaşamaktı. Şimdi üç tane firmasını açtı ancak bu SpaceX denilen bu firma NASA ile kıyaslanamayacak kadar aslında küçük bir firma. Niye? Çünkü rakibi NASA yıllık bütçesi on dokuz milyar dolar. Yani yılda on dokuz milyar dolar harcıyor NASA uzaya çıkabilmek, uzayda yaşayabilmek için on dokuz milyar dolar. Ancak SpaceX'e baktığımızda sadece yüz milyon dolara açılmış bir uzay firması olduğunu görüyoruz. Bazen düşünüyorum ben, NASA her yıl on dokuz milyar doları uzaya çıkmak için harcıyor ya. Sizce, size soruyorum, ne kadar mantıklı geliyor size? Yani o on dokuz milyar dolarla acaba diğer ülkelerdeki sıkıntıları ortadan kaldırsalardı dünya daha barışçıl, daha güzel bir hal almaz mıydı sizce? Doğru, uzayı merak ediyoruz. Ancak bu kadar para değil de bir kısmı yine yardıma muhtaç insanlara daha fazla yardım edilseydi. Mesela fakirlik kalmazdı diye ben düşünüyorum ama tabii ki bu konuşulacak bir konu. Hadi yorumun altında biraz konuşalım bunu. on dokuz milyar doları uzaya kullanmaya devam etseler mi sizce Amerika? Yoksa o parayla başka neler yapılabilir sizce? Hadi gelin konuşalım aşağıda yorumlarla. Neyse devam edelim. Şimdi önce SpaceX'ten bahsedelim. İlk başta burayı açtığında bakın çok güzel ilham alacağımız şeylerden bahsedeceğim. Parayı bastırıyor ve devam etmiyor. Uzayla ilgili binlerce, bakın yüzlerce demiyorum, bunu kendisi de söylüyor çünkü, binlerce kitap okuyor, araştırıyor ve o kadar çok okuyor ki uzay mühendisleri ve diğer mühendisler kadar bilgi sahibi olabiliyor ve bu bilgi sahibi olduğu konuyla alakalı şunu şöyle yapalım dediklerinde evet mantıklı ama şunu şunu da şöyle yapabilir miyiz diye önerilerde bulunacak bir hale gelebiliyor. Daha sonra işe insanlar almaya başlıyor ve ilk işe aldığı bin kişiyle, ciddi söylüyorum, ilk işe aldığı bin kişiyle tek başına kendisi mülakat yapıyor. Karşı karşıya sorular soruyor. Genellikle kimleri alıyor peki? Eski emekli ya da istifa etmiş NASA çalışanlarını alıyor. Bir şeyler görmüş, bir şeylere ulaşmış NASA çalışanlarına ulaşıyor ve onları işe almaya başlıyor. Etrafına ekstradan en parlak beyinleri alıyor. Yani bir beyin fırtınası oluşturabilmek için Amerika'nın, sadece Amerika değil, dünyadaki diğer ülkelerdeki en parlak beyinleri kendi bünyesine alıyor ve böylece SpaceX firmasını kurmaya başlıyor ve böylece kuruluyor bu şirket. Peki bu adamın hayali ne sizce? Sadece uzaya mı çıkmak? Hayır.
Bu adamın hayali Mars'ta yaşamak. Bu adam ben diyor ölmeden önce Mars'ta yaşamak istiyorum ve Mars'ta ölmek istiyorum. Hatta belki ölümsüzlüğü bile bulmak istiyor olabilir kendi aramızda. Şimdi bu SpaceX firmasını araştırdığımızda sağ ve sol tarafında o kadar büyük bir hayal ki Mars'ın görüntüsü var. Şöyle bir şey, koridorun sağ tarafında şimdiki Mars'ın görüntüsü olan bir görüntü var. Sol tarafında ise hayali bir Mars görüntüsü var. Peki nedir bu hayali bir Mars görüntüsü? Birazcık dünyaya benziyor. Mavi ve yeşil renklerde oksijenin olduğu, havanın olduğu ve yaşanılabilir bir yer olduğu bir Mars hayal ediyor ve her gün ofisine giderken bir sağa bakıyor, bir de gerçekleşecek soldaki hayaline bakıyor. Bakın ilham almak demiştik ya. Size iki tane ilham veriyorum. Birinci ilham. Yapacağınız şey neyse önce çok iyi araştırın. Araştırdıktan sonra yapacağınız işe doğru, işin ehli insanlarla ilerleyin. Arkadaşlarınız kankamla değil, işin ehli insanlarla ilerleyin. Üçüncüsü, birçok networking şirketinde, iş platformu şirketlerinde yapılır fotoğraf görseli. Lütfen hayalinizin fotoğrafını bir yere koyun. Elon Musk bile hayalini koridorlara koyabiliyorsa bence sizin hayaliniz neyse onun fotoğrafını artık yatak odanıza, salonunuza ya da çalıştığınız masanızın önüne, şirketinizin önüne koymanız gerekiyor. Amerika'daki birçok şirket kare masa şeklinde, yani sağı ve solu kapalı, sadece kendi kabininizin olduğu kabin masa şeklinde çalışmaktadır. Ve Amerikan filmlerini izlediğinizde farkındaysanız o kabin masalarda hep çocuğunun fotoğrafı falan bulunmaktadır. Bazıları ise hayallerini koyar. Mesela bir dünya haritası koyar. Gideceği ülkeyi işaretler. Ya da alacağı arabayı, evi, jacuzziyi. Yani uçsuz bucaksız hayali neyse onu koyar. O sebepten dolayı hayalinizin görselini koyma vaktiniz geldi. Devam ediyorum. Ben bu araştırmadan sonra, peki nereden araştırdım? Elon Musk'ın bir sürü videolarını izledim ve Elon Musk'ın bir kitabı bulunmakta arkadaşlar. O kitabı almanızı öneriyorum. Elon Musk kimdir diye. Bir sözü var orada, çok dikkatimi çekti. İnsanlığın parlak bir geleceğe sahip olduğunu düşünerek ölmeyi tercih ederim. Çok güzel bir söz. Ben bu adamın çok iyi ve çok melek kalpli bir adam olduğunu düşünüyorum. Hatta bir ara Türkiye'ye gelmiş. Türkiye ile ilgili de bir açıklaması var. Onlardan bahsedeceğim. Ancak insanlığın parlak bir geleceğe sahip olduğunu düşünerek ölmeyi tercih ederim diyen birisinin kötü kalpli olacağını nedense düşünemiyoruz. Daha sonra Tesla'dan biraz bahsedelim. Tesla ile alakalı bakın şöyle bir şey yapıyor. Tesla'nın sitesine girdiğinizde tüm patentlerin halka açık olduğunu göreceksiniz. Yani isterse bir adam gelip o patenti alıp onun üzerine daha iyi bir şey yapabilir. E, e bu bir rakiplik demektir. E bu kötü bir şey demektir. Hayır. Tesla diğer otomotiv şirketleri dahil olmak üzere herkese Tesla'yı nasıl yaptığıyla alakalı tüm bilgileri ve patenti gönderiyor. Ekstradan kendi sayfasına da yüklüyor ki daha iyi bunu yapabilecek birisi varsa insanlık namına ve insanlığın yararı namına bunu yapsın diye açığa koyuyor. Düşünebiliyor musunuz böyle bir insanı? Sen bir şey, bir deney buluyorsun, bir ilaç buluyorsun. Örnek veriyorum, şu anda koronavirüsünün aşısı bulunduğunda hangi ülkede bulunursa bulunsun ülke hemen yaymaz değil mi? Önce kendi vatandaşlarını tedavi etmeye başlar ama bu adam hemen paylaşıyor yaptığı şeyi. Yani harika bir şey. Bir açıklamasında şöyle bir cümle kuruyor. Niçin bunu yaptı? Siz deli misiniz diyorlar.
O da diyor ki ben deli miyim acaba? Sonra şöyle bir cümle kuruyor. Dünya deliklerle dolu bir gemi. Biz Tesla ile bunu boşaltmaya başladık. Daha iyi ve daha harika olabilmek için siz olsanız böyle yapmaz mıydınız diye bir şey söylüyor. Tabii röportajı yapan kişi içinden tabii ki ben böyle yapmazdım diyor. Yani aslında dünyadan korkan bir adamla karşı karşıyayız Elon Musk olarak. Yani altında delikler olan ve sürekli su almaya devam eden bir gemiden bahsediyor. Dünyayı böyle görüyor. Yani dünyanın sonunun geleceğine, dünyada yaşanılmaz bir noktaya ulaşılacağına ve kötü şeyler olacağına inanan bir adamla karşı karşıyayız şu anda. Elinden geldiği her şeyin en iyisini yaparak tüm dünyaya, tüm ülkesine bunu yayarak büyümeye çalışan, daha da büyümeye çalışan bir adam. Şimdi Solar City'den bahsedelim. Yani şu enerji firmasından. Amerika'nın en iyi güneş paneli şirketi oldu. Çok kısa bir sürede birçok güneş paneli şirketi vardı ama Solar City şu anda Amerika'nın en büyük güneş paneli şirketi oldu. Peki nedir bu ürünler? Az önce bahsetmiştim. Tekrardan bahsetmek istiyorum. Kiremitler güneş enerjisini elektriğe çeviriyor. Peki elektrik olursa ne olur? Elektrik olursa ışık olur. Elektrik olursa bu elektrikle çalışan ocaklarımız sayesinde ısı olur. Elektrik her şeyimizdir bizim. Ve bunu yaparken de tekrardan belirtmek gerekirse fiyatını aynı tutuyor. Aynı fiyatta normal kiremit de alabilirsin. Enerjiyi elektriğe çevrilen Solar City'nin kiremitini de alabilirsin. Fiyatı aynı ki herkes alsın diye istiyor. Şimdi başka bir şey daha üretiyor. İkinci enerjisi ev tipi şarj ve ev tipi pil tasarlıyor. Hem arabaları evde şarj edebilmek için hem de araba dışında her türlü şarj edilecek şeyi evde halledebilirsiniz. Yani evde kalın diye bir şeyler yapıyor. Yani bütünüyle bu adam bir ekosistem yaratıyor. Bakın enerji, elektrik, hemen akabinde otomotivden Tesla, onu bitiriyor, elektriği bitiriyor, Tesla'yı bitiriyor, uzay, uzayda yaşayacak bir hayat yap. Ya bir ekosistem yaratmaya çalışıyor kendisi. Aslında uzayda yaşayabilecek bir hayat yaratmaya çalışıyor. Şimdi kendisi şu anda lityum iyon pilleri üretmekte. Lityum iyon pilleri enerji problemini şu an dünyada çözebilecek nitelikte olan çok değerli piller olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu adamın çok büyük korkuları var. Niye? Birçok insanla çok samimi ama mesela Google'ın kurucusu Larry Page var arkadaşlar. Herkes Larry Page'i bilir zaten. Google'ın kurucusundan inanılmaz derecede korkuyor. Aslında korkmasının yanı sıra bu insanı kötü bir insan olarak bellemiyor. Çünkü bu insan bunun kankası. Hatta birbirlerinin evlerine geçerek akşam kahvesi, akşam sohbetleri yapan kişilerden bahsediyoruz ve birbirlerini de çok seviyor. Ancak bu Larry Page biliyorsunuz ki yapay zeka üzerine ilerliyor ve yapay zeka ile alakalı bir robot üretiyor. Robotları üreten kişi. Ancak bunun şöyle bir korkusu var Elon Musk'ın. Bu adam diyor yapay zekalı robot filosu kurabilir ve bunu bilmiyoruz. Ama böyle bir yapay zekalı bir filo kurarsa bu robotlar bize zarar verebilir. Yapay zekayı kendileri kullanmaya başlayabilir. Kendileri kullanmaya başladığında bir anda insanlık ırkının sonunu getirebilirler ve çok tehlikeli şeklinde korkuyor ve şu kelimeyi de söylüyor. Larry kötü birisi değil. Larry sadece çok iyimser birisi ve önlemsiz hareket ediyor ve bu önlemsiz hareketi bize zarar verecek ve ben bu sebepten dolayı yapay zekadan korkuyorum diyor kendisi. Bu korkudan dolayı kendisi OpenAI adı altında bir dernek açıyor. Nedir bu? Yapay zekayı araştıran bir dernek ve neler yapılabilir olumsuz bir şey olduğunda onun önüne geçebilmek için açtığı bir dernek. Şimdi bu adam şöyle bir şey yapıyor. Lütfen diyor, yüksek bir hedef belirleyin. Ben hayatımda yüksek bir hedef belirledim diyor. Şimdi peki bu adam on iki yaşında ne yapıyordu? Hiç düşündünüz mü? Belki on iki yaşında yaptığı şeyi söylersem bu benim oynadığım oyun olamaz mı diyeceksiniz. on iki yaşında Blaster diye bir oyunu vardı bunun. Tetris gibi Commodore altmış dört zamanından bahsediyorum şu anda. Commodore altmış dörtte oynanan Blaster oyunu. bin dokuz yüz yetmiş doğumlular, genellikle yetmiş beş doğumlular bu Commodore altmış dördü iyi bilirler bu arada. Bu Blaster oyununu on iki yaşında üretiyor ve bunu beş yüz dolara satmaya başarıyor. Yani ilk parasını on iki yaşında kazanıyor. Bu arada annesi Amerika'da bilinen çok ünlü bir fotomodel. Hatta şu anda annesi altmışlarında yetmişlerinde olması gerekiyor ve bembeyaz saçlarıyla hala fotomodellik yapmaya devam ediyor. Bu arada Iron Man karakterinin ve Iron Man filminin yaratılmasında oldukça rolü olan birisi. Hatta Iron Man'de Elon Musk olarak da rol alıyor. Hatta ben ilk izlediğimde şey demiştim. Ne kadar çok Elon Musk'a benziyor ama bu adam oynamaz ki böyle şeylerle dedim ama Amerikalılar çok enteresan insanlar. Böyle filmlerde yer alıyorlar. Mesela Donald Trump. Donald Trump da emin değilim ama How I Met Your Mother filminde oynamış olması gerekiyor. Birçok filmde oynadığını gördüm ama filmin adına çok çok emin değilim. Peki bu adamın olumsuz yanları yok mu? Bu bembeyaz gördüğünüz adam aslında Güney Afrika'da doğmuş bir adam. on yedi yaşına kadar da Güney Afrika'da yaşıyor. Şiddet ve gerilimin kabile savaşlarının içinde büyüyor. Ve bu kabile savaşlarının içinde büyürken tek tutunduğu şey kitapları. Hatta biyografisinde şöyle bir cümle kuruyor. Ben on saat aralıksız kitap okuduğumu ve kitabın içinde yaşadığımı biliyorum diyor. Ve çocukluğunda yaşadığı o kitap aşkı işte onun şu anda hayattaki bu ufkunu geliştiriyor. Yani kitap okumanın ne kadar büyük bir şey olduğunu düşünün. O kabile savaşları sırasında sokağa çıksaydı, şiddet ve gerilimin içinde bir Apache gibi devam etseydi belki kaybolup gidecekti ama kendisi kulaklarını eliyle şu şekilde bastırarak saatlerce kitap okuyarak o noktadan çıkmaya çalışan birisi. Hafta sonu iki kitap bitiren, günde on saat kitap okuyan bir çocukluğu olan birisinden bahsediyoruz. Bir gün Britannica Ansiklopedisine ulaşıyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Bir gün Britannica Ansiklopedisine ulaşıyor ve o Britannica Ansiklopedisindeki bütün her şeyi öğreniyor. Ve orada benim çok hoşuma giden bir şeylerden bahsedeceğim. Çok fazla ufku yüksek insanlarla ilgili bilgiler ediniyor. A harfine geldiğinde Atatürk'ü öğreniyor mesela arkadaşlar. Belki o yüzdendir ki Türkiye'ye geldiğinde Anıtkabir'in önüne geçerek bir fotoğraf çekilmiş ve çok fazla retweet ve Instagram'da paylaşımlar yapılmıştır o fotoğrafta. Hatta Britannica'da o A harfinde şu yazıyı öğrenmiş: İstiklal göklerdedir.
Belki İstiklal göklerdedir yazısından baz alarak uzaya giriş yapmış bile olabilir. Belki yine bir Türk'ün düşüncesiyle, yine bir bilgiyle ilerliyor olabilir. Sonra Anıtkabir'le geldiğinde İstikbal göklerdedir yazısından da esinlenerek bir yazı paylaşıyor. Yurtta barış, dünyada barış yazısını paylaşmış ve şöyle bir şey söylemiş. Şu an bulunduğum yer yurtta barış, dünyada barış diyen bir liderin yattığı yer olarak bir metni var. Gerçekten ben konuşurken tüylerim diken diken oluyor ve en çok tıklanan fotoğraflarından birisi. Her neyse, bir Retineka kitabını okurken bu kişi üniversitede bir hayali oluyor. Bakın, üniversitedeki hayali. Ne biliyor musunuz üniversitedeki hayali? İnternet, temiz enerji ve uzay. Üç hayali vardı ve üç hayalini de gerçekleştirdi. Biz bu videodan ne çıkarttık? Hemen onlardan bahsedelim. Herkesin bir vizyona sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir vizyona sahip olma vaktiniz. Hayaliniz ne? Yazın ve gerçekleştirin. Peki nasıl gerçekleştireceksiniz? Önce hedefinizi yüksek belirleyeceksiniz. Aşağılarda değil, yüksek hedef belirleyeceksiniz. Bolca kitap okuyacaksınız. Şu an günümüzde böyle güzel YouTube videoları var. YouTube videoları izleyeceksiniz. Neleri bilmediğinizi fark etmek için okuyacaksınız. Neleri bildiğiniz için değil, neleri bilmediğiniz. Hatta ne kadar az şey bildiğinizin farkına varacaksınız ve bu sayede daha da çok ilerleyeceksiniz. Şimdi ben size birazcık şeyden bahsetmek istiyorum. Koronadan yine bahsetmek istiyorum. Çünkü ilk başta Elon Musk koronadan bu kadar korkulacak hiçbir şey olmadığını söylüyordu. Daha sonra düşüncesinde tabii ki değişikliklere gitti ve yardım etmeye karar verdi. Yüksek bir meblağda Amerika'ya yardım etti. Daha sonra Çin'le iletişime geçerek toplam bin iki yüz elli beş adet solunum cihazını Amerika'ya getirdi ve hemen akabinde elli bin adet N doksan beş maskesini getirdi. Bunun içinde iki yüz bin adet de normal maske tedarik ettirdi ki herkese, herkesin evine bir maske tedarik edilebilsin diye ve daha da hala yardımları sürecek diye konuşuluyor. İlerleyen safhalarda bilimle alakalı bir toplantı yapacağını ve kendi bilim adamlarını, kendisinde çalışan bilim adamlarıyla bu virüsle alakalı neler yapabiliriz şeklinde bir toplantı yapacağını açıklamış. Ancak hala bununla alakalı bir gelişmenin olmadığını da Amerikan basınından takip ediyoruz. Efendim, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.